Günümüz insanlarının aşka bakışı neredeyse sadece cinselliğe bakış açısıyla eşdeğer tutulmaya başlandığı zamanları yaşıyoruz. Hatta evliliğin bile neredeyse eşittir o, yani eşittir cinsellik olduğu zamanlarda yaşıyoruz maalesef. Onun için ne oluyor biliyor musunuz? İlk celsede bitiveriyor gerçek aşka ulaştıracak en nadide araçlarla birlikte. Hiçbir meşakkate tabi tutulmadan, hiçbir çileye talip olunmadan hemen ne oluyor? Afaroz ediliyor duygular. İşte onun için ben diyorum ki aşk herkesin bildiği bir ezber ama kimini deli divane, kimini de adam eder. Siz neden deli divane olmaya talip oluyorsunuz? Adam olmaya talip. Arkadaşlar, sevgi ve aşkı birlikte değerlendirdiğimizde diyebiliriz ki, yani ben diyorum ki sevgi ve aşk sözün kuvvet bulduğu değil, yüreğin devlet olduğu en soylu eylem. Gerçek aşk kalemle yazılan, dudaktan süzülen değildir arkadaşlar. Yürekle yazılan, ruhlara kazınandı. Hani öyle basit bir iki sözcük, azıcık gözyaşı, birazcık itikaf yetmez aşka. Yani biraz demlenmek yetmez. Birkaç cilalı sözcükle de yazamaz kalem onu. O öyle bir mühürdür ki kalplere yazılmış ve ruhlara kazınmıştır. O yüzden diyorum ki aşkın tanımı, bildiğiniz ne kadar sözcükler varsa unutun. Çünkü o sözcüklerin tamamıdır. Üç tane harften oluşmaz aşk. O sözcüklerin tamamı. Ve yine o yüzden diyorum ki aşk hiç olmaktır arkadaşlar. Hiç olmaktır. Aşkı bir kalıp içinde aramak hem ayıp hem kayıptır. Çünkü aşk kalıplara sığmayandır. Şekli, şemali, bedeni, cüssesi ve özgül ağırlığı yoktur. Aşkta bazı engeller var. Karşılaşıyoruz evlilik hayatımızda da. Aşkta en büyük engel nedir biliyor musunuz? Hiç ilgisi olmayan üçüncü kişileri sanki olayın öznesiymiş gibi ona bir anlam yüklemek. Yani şekil değiştiren bir varlık gibi görüyoruz aşkı. Ne oluyor yani o bedende, öbür bedende? Hayır, böyle bir şey yok. Aşk insanın yüreğinde, ruhundadır. Aşk hiç olmaktır diye niye söylüyor? İşte bu yüzden söylüyor. Yani birisiyle yaşıyorsun, öbürüyle tatmin edemezsin. Aşk ne olur biliyor musunuz? Evlendikten sonra. Ev olur, araba olur, çocuklar olur, borçlar olur, olur olur, çektiğiniz sıkıntılar olur, problemler olur. Bunların hepsi aşkınızın bir meyvesi. Halbuki siz ne zannediyorsunuz biliyorsunuz? Biliyor musunuz? Aşkın büyüsü kayboldu. Aşkımız bitti zannediyorsun. Her şeyi bir nedene bağlıyorsunuz. Bizden geçti diyorsun. İçi yanmış bir boş bir kütük gibi eridiğinizin farkında olmuyorsunuz. Böyle bir şey yok. Aşkı benim dediğim gibi algılarsanız ve anlarsanız aşkınızın iki cihanda da sizinle beraber nasıl yol arkadaşlığı yaptığına şahit olursunuz. Arkadaşlar, aşk şekil değiştirmez. İçi boşalma sonsuza dek aynı hızla büyüsü artarak devam eder. Ben öyle diyorum da şimdilerde nasıl algılanıyor? Elde edildikten sonra en hızlı yitirdiğimiz değer aşktır diyoruz. Ne büyük bir gaflet, ne hazin bir delalet, ne acınası bir felaket. Neden diyoruz ve neden düşünüyorlar, neden diyorlar diye hiç düşünmüyoruz. Neden biz böyle diyoruz yani? Veya neden diyorlar diye düşünmüyoruz. Yani aşkın biten bir şey olduğunu, elde edildikten sonra büyüsünün, tılsımının kaybolduğunu neden diyorlar? Niçin? Arkadaşlar bunu düşünelim. Ailemize yönelmiş çok ciddi felaketler var. Ailemize yönelmiş çok sistemli saldırılar var. Ailenizi Özellikle aşk gibi, sevgi gibi sevimli sözcüklerle zehirlemeye çalışmalarına müsaade etmeyin. Ne yapıyorlar biliyor musun? Ne yapıyorlar? Ailemizi sevimli sözcüklerle, cennet barış masallarıyla yok ediyorlar. Farkında değiliz.